Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kendi tasarımım olan bir model göstereceğim inşallah. Şöyle modelimi ben bir tane yaptım size göstermek için. Bu şekilde arkadaşlar, şimdi hep birlikte beraber yapacağız. Gayet de güzel ve şık bir model oldu. Şimdi hep birlikte yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, ben o gördüğünüz yuvarlakları şunların içini doldurarak yaptım, yani kenarlarını. Bunlar arkadaşlar pulların dış kısmı. Bunun içi pul oluyor yani. İsterseniz ikisi bir de kullanabiliyorsunuz oyalarda. İsterseniz tek, sadece isterseniz içinde kullanabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar nasıl yaptım ben? Diğer çiçeğimi hangi renk kullanmıştım? Açık mavi ve vişne çürüğü kullanmıştım. Bu sefer de şöyle mavinin bir tonunu kullanacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Güzel bir mavi ve de şöyle şeker pembesi kullanacağım. İlk öncelikle pulumu elime aldım ve şöyle ortasından iğnemi geçirip şöyle bir düğüm atıyorum şuraya. Ve bunu arkadaşlar şöyle tekrardan döndürüyorum. Şu düğüm arada kalsın diye şöyle içine iki tane dolayarak dolduruyorum bitene kadar, sonuna gelene kadar bunu bu şekilde dolduruyorum. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, pulumun içi bitene kadar bakın şu şekilde doldurdum ve artık kesiyorum pulumu. Bu şekilde kestim. Evet arkadaşlar, öncelikle ikisini de hazırladım. Şeker pembesi ve mavi. Şimdi bunlar şöyle duruyor ve üstünün yapılışına geçiyoruz. Arkadaşlar şurada fark ettiyseniz farklı bir şey daha kullandım. Yani aynı aslında yanına değil de hemen yine aynı yerine battım. Onu da göstereceğim. İlk öncelikle şimdi şurayı nasıl yaptım onu göstereyim. Şöyle hemen iki tane zürafa yapalım araya.
Bundan sonra arkadaşlar bir tane koydum ve hemen diğer zürafaya battım. Şöyle çok uzatmadan tekrardan dönüyorum ve başa geliyorum. Şu şekilde. Şimdi şuraları yapacağız. Çiçek tutturacağımız kısmı. Şöyle arkadaşlar bir tane kirpik yaptım. Çekiyorum. Ve şuraya küçücük bir kirpik yapıyorum şu şekilde. Ve dibine iniyorum. Uzatıp falan koymadan şöyle bakın şu şekilde. Bundan arkadaşlar 5 tane yapacağım. İlk başa yapmıyoruz ve ikinciye ve dördüncüye çiçek tutturuyoruz. Bu şekilde bundan 5 tane yapacağım. Ve şimdi arkadaşlar ikinciyi yapıyoruz. İkinciye çiçeği tutturacağız. Yaparken tutturuyoruz, onu unutmayalım. Şimdi burada şu kısmı yapmadan önce hemen elime mavi olan çiçeğimi alıyorum arkadaşlar. Ve burada iki doladığımız için zaten arasına girebiliyoruz. Bakın şöyle rastgele bir yere battım ve çekiyorum tutturmak için. Ve hemen şuradan şöyle yakınlaştırayım biraz. Şu kısımdan girdim ve tutturuyorum şu anda. Yani şu işlemi, aynı işlemi yaptım ama çiçeğimi orada koydum arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın bir de. Bu şekilde. Ve yine aynı şekilde direkt dibine iniyoruz. Şimdi yine bir tane o yaptığımızın aynısından yapıyoruz. Ve bu boş olacak arkadaşlar. Yani şöyle kirpiğini yapıp bırakacağız. Şu şekilde. Hemen yanına dibine iniyoruz. Aynı işlemin şimdi yine çiçek kısmına geliyoruz. Çiçek yapacağımız kısma. Şöyle arkadaşlar. Şimdi yine elime alıyorum pembeyi ve rastgele şöyle mesela bir yerden batıyorum. Geçiriyorum ipimi, iğnemi. Şöyle bakın şurayı bir yakından göstereyim. Şuradan batıp şöyle çekiyorum ve buraya tutturmuş oluyorum. Bakın şu şekilde. Ve iniyorum aşağıya.
Ve son kirpiğimi de yapıyorum. Başta ve sonda, bir de arada var arkadaşlar, boş olacak kirpik. Şöyle. Evet, çiçeğimizin bu kısmı da bitti arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Bu şekilde oluyor. Sürekli netlemek gerekiyor. Netlemezsek elim kıpradığı için arkadaşlar görüntü kalitesi bozulabiliyor. Ya kusura bakmayın. Şimdi hemen yanındaki zürafaya geçiyorum. Burada 2-3 tane boşluk bırakarak şu aradaki yaptığım küçük dağları göstereceğim nasıl yaptığımı. Aslında bildiğiniz bir şey. Şimdi hemen şuraya 2 tane doladım. Dönüyorum, içine batıyorum. Doluyorum ve çekiyorum. Normalde arkadaşlar bu küçük dağ yaparken hemen yanındakine batıyorduk. Şuraya hemen. Ama şimdi aynı yere batıyoruz. Bakın yakınlaştırdım sizin anlayabilmeniz için şöyle. Biraz daha sık oluyor ve değişik bir model oluyor. Hemen yanına batıyorum. Biraz gardaklı gibi oluyor ama bu ütülenince düzelir. Onu sorun etmeyin. Ve aynı içine. Yanına değil de içine batıyorum. Bundan da istediğiniz kadar yaparsınız arasında boşluk arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Ben şöyle bir daha göstereyim. Değişik oldu bu sefer modelim. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bakın. Gayet hoş oldu. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.